Ev sahibi için de kiracı için de ortak bir yol bulunmalı.
Ben de zamanında emekli oldum, almışım iyi ki evi diyorum yani.
Bütün vatandaşlarımıza kolaylık sağlamamız bizim vatandaşlık görevimizdir.
Yani insanlar böyle kafasına göre kira belirlememesi lazım bence.
Tanrı vicdan versin ev sahiplerine, ne diyeyim yani.
Eylül ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte ev ve iş yerlerinde yapılacak kira artış oranı belirlendi. Buna göre artış yüzde otuz sekiz nokta otuz altı olarak öne çıktı. Ne düşünüyorsunuz? Ev sahibi misiniz, kiracı mı?
Ben ev sahibiyim. Evde kiram da var. Yani iki tarafı da düşünmek lazım. Bilmiyorum hakkaniyetli mi de ev sahibi için de kiracı için de ortak bir yol bulunmalı. Yani tam bilemedim ama biraz e, kiracılar için zor bir durum var.
Ben kiracıyım, ev sahibi değilim ama yurt dışında yaşıyorum. Aynı yurt dışı da çok büyük bir zamlanma oldu. Kiracılar yönünden <laughs> mutsuzuz. Kiracı olmak daha zor. Benim bu yıl kaloriferler değişti. iki yüz elli euro zam geldi.
Ev sahibiyim, kiracı değilim ama kiraların bu söylenen artışlar düzeyinde de artmadığının farkındayız. Bu tamamen illi, bir illüzyon, bir algı oluşturma. Onun ötesinde söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü aylık enflasyonu belirlenirken kirayı yüzde otuz sekiz olarak belirlemek bir rasyonel bir orantı değil. O nedenden ötürü ben bu oranların, bu orantıların da doğru olmadığına inanıyorum.
Ev sahibiyim ama çok fazla buluyorum. yüzde otuz sekiz çok. Emekliyim aynı zamanda. Sadece emekli parasıyla geçiniyorum. Çok zor günler geçiriyorum. Allah onların yardımcısı olsun, ne diyeyim yani. Ben de zamanında emekli oldum, almışım iyi ki evi diyorum yani.
Ev sahibiyim ama maalesef kiracılarda üzülüyorum. Ben bir ev sahibi olarak bu uygulamayı kullanmam. Bütün vatandaşlarımıza kolaylık sağlamamız bizim vatandaşlık görevimizdir. Bu ülkede eğer bu sıkıntıları giderebilmemiz gerekirse önce kendimizden değer biçeceğiz ki başkalarına nasıl zarar vermeyeceğimizi düzenlememiz lazım ki piyasa düzelsin. Eğer biz bu piyasaya bu şekilde uygulama yapmazsak bu piyasanın önünü tutamayız.
Ben ev sahibiyim zaten ama kiracılar için zor bir durum bence. Yani insanlar geçinemiyor ama gereksiz artıyor bence. Bir müdahale edilmesi lazım. Yani insanlar böyle kafasına göre kira belirlememesi lazım bence.
Valla ben kiracıyım ben de. Yani ev sahiplerine vicdan versin diyorum yani ya. Tanrı vicdan versin ev sahiplerine, ne diyeyim yani. Bir fırsatçı, insanlarımız çok fırsatçı. Adam üç kere haca gitmiş, elinde tespih düşmüyor, camiden çıkmıyor, elinde Kur'an düşmüyor. İşte Hazreti Muhammed'e komşu olarak diyor, yüzde yüz yapıyor kirayı. Yani ben zaten paraya seven bir insan değilim yani. Allah bana iki üç tane verir, hiç vermesin. Ben istemiyorum, böyle zenginlik istemiyorum. Allah bana vermesin. Zaten ben paraya tapan bir insan değilim zaten. Hiç olmadım. Demiyor ki ya arkadaş gücün yetiyorsa ev kiracı ne verirsen ver.
Müslümanız biz demiyorlar yani. Bak Avrupa'da benim akrabalarım da var. Orada adam bin iki yüz euro veriyor kira. üç yüz euro da destek veriyor. Gavur Alman. Sen diyor sıkışma diyor. Bunu yapıyor yabancı ülkede. Ama bizde böyle bir şey yok bizim ülkemizde. Çünkü kimse sahip çıkmıyor vatandaşa yani.
Ben e, ev sahibiyim. Yüksek buluyorum aslında. Zor. Burada ev sahipleri için, kiracılar için zor bir şey. Aslında oraya bir limit konsa, üst bir limit konsa hani daha iyi olur. Öyle düşünüyorum ben.
Kiracıyım, ev sahibi değilim. Yani bu enflasyon, enflasyon havacı var. Millette bir edepsizlik, ahlaksızlık krizi var yani. Hiç kriz yok yani. Yok ben gel göçüp gideceğim dünyadan. Evine bir tane evim var benim.
Kiracıyım yani. Daha evim bankaya borcu var. Evim var da bankaya borcu var. Zorlanıyorum tabii. Allah kiracıdan yardımcısı olsun. Vallahi şimdi söyleyeyim yani hep millettekileri hep haktan bekliyor. Bundan üç dört yıl önce bir yerde okumuştum, bir bayan Cumhurbaşkanı hangi ülkenin olduğunu aklımda kalmadı ama vekilleri toplayıp, meclise giren vekilleri de toplayıp maaşlarını komple yere çekmişlerdi ve ülke ekonomisi bir yılda düzelmiş. Yani bakanlarımızın, vekillerimizin, cumhurbaşkanlarımızın toplanıp bir araya gelip kendi maaşlarını yarıya çekip de bir yıl, iki yıl böyle idare edip ekonomi düzelmesi yapması gerekiyor. Ve şunu da söylüyorum, her zaman söylüyorum, bugün de söylüyorum. Dünya bugün Hazreti Ömer'e muhtaç.
Allah kirada olanlara yardım etsin. Enflasyon çok yüksek. Yani bu gözle görülüyor. Ben emekliyim. Hiçbir iş yapmıyorum. Bir tık biraz daha fazla benim normal emeklilerde maaşından ama ben yetiştiremiyorum arkadaş.
Peki,
İnşaat işiyle de uğraşıyorum ama yetiştiremiyorum.
peki bu artışı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ülkenin durumunu görüyorsun. İşsizlik had safhada. Gençler iş bulamıyor. Ben bile yani şu an elli yaşındayım. Ben bile doğru düzgün çalışmak için düzenli bir iş. Organize gidiyorsun, Suriyelilerden geçinmiyor. Çarşıya geliyorsun, adamlar yaşın kırk beşi kırkı geçti diye iş vermiyorlar. Yani ülke ekonomisi hiç iyi değil ya. Bir değişim şart.